Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah. Allahümme salli ala Muhammed. Allah'ın dostları, Resul'ün bülbülleri, cennetin gülleri. Resul Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmakta. Deyyuslar cennete giremeyecek. Ya Resulallah, deyyus kimdir? Namusunu kıskanmayan. Ya bugün ümmeti Muhammed'in kadınları anadan üryan, göbeği açık, baldırı bacağı açık, göğüsleri açık, bütün vücudunu mağaza vitrini gibi teşhir etmiş. Allah'ın ayetlerini hiçe sayıyor, tesettür ayetini hiçe sayıyor. Şimdi kardeşim, Allah muhafaza, Allah'ın hükmünü hiçe sayarak dinden çıkıyorsun. Artı namusunu kıskanmayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine nail oluyorsun, mazhar oluyorsun. Efendimiz ümmetten deyyuslar cennete giremeyecek. Kim deyyus? Namusunu kıskanmayan, eşini, çocuğunu, kızını, anasını, bacısını sokaklarda, caddelerde çırılçıplak gezdiren adam bu hadisi şerife muhatap oluyor ve Allah'ın ayetlerini de tesettür ayetini hiçe sayıyor. Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah. Allahümme salli ala Muhammed.